MF Kripto kanalına hoş geldiniz. Teknik Analiz Eğitim serimizin 16. videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Williams Percent indikatörünü anlatacağım. Bu anlatacağım son indikatördür. Bundan sonra mum formasyonlarıyla devam edeceğiz. Hemen gelin bakalım Tradingview üzerine nasıl bir kullanımı söz konusu. Öncelikle hemen göstergeler kısmına Williams yazarak buradaki indikatörü açabilirsiniz. Williams Percent R yazacak ve Stürmer tarafından geliştirilen bir indikatör. Hemen buradan açabilirsiniz. Ekrana da şöyle RSI'ye benzer bir şekilde aşağı kısma gelecektir. Peki Williams Percent nedir hocam? Williams Percent indikatörü bir momentum indikatörüdür. Bir varlığın aşırı alım veya aşırı satım bölgelerinde olup olmadığını belirtir. Az önce de söylediğim üzere RSI ile benzerlik gösteriyor. Buradaki indikatörü yorumlayacak olursak hemen bakın basit bir şekilde 3 tane önemli seviyemiz var. İlk seviyemiz eksi 20 seviyesi. Eğer ki bu indikatör yani beyaz çizgimiz eksi 20'nin üzerine çıkarsa burası aşırı satım bölgesidir. Yani burada genellikle satış yapılması gerekir. İkinci en önemli seviyemiz eksi 80 seviyesi. Burası da fiyat için alım noktasıdır. Eksi 20, eksi 80'in aşağısına düşerse alım yapmak her zaman daha mantıklıdır. Ve son olarak eksi 50 seviyesi var. Buradaki eksi 50 seviyesi de ise trendin yönünü bizlere gösterir. Eksi 50'nin üstündeysek yükseliş trendi, eksi 50'nin aşağısındaysak düşüş trendi anlamına gelir. Peki hocam bu indikatörü fiyatla beraber nasıl kullanabiliriz? Şimdi öncelikle hemen gelin burada Ağustos, Eylül aylarına bir bakalım indikatörümüz nasıl çalışmış. Şimdi mesela 12 Haziran ve burada 24 Haziran arasında tamamıyla bir eksi 80'in aşağısına düştüğünü görüyoruz indikatörümüzün. Bu süreçte fiyat aşağı yönlü düşmeye devam etmiş. Ama 23 Haziran'da buradaki indikatörümüz eksi 100'e ulaştıktan sonra 4 Temmuz tarihinde eksi 97'de kalmış.
Burada daha düşük bir dip seviyesi yapmış olmamıza rağmen indikatörümüz daha yüksek bir dip seviyesi oluşturmuş. Bu bizim için pozitif uyumsuzluk anlamına gelir. Yani fiyat daha düşük bir seviyeye düşerken indikatörün daha yüksek bir seviyede kalması bizim için pozitif uyumsuzluktur ve alım fırsatı olduğunu bizlere gösterir. Ve tam tersine bir de negatif uyumsuzluklarımız var. Hemen onu da şöyle gösterelim. Bakın. Burada 15 Temmuz'da indikatörümüz -1 bölgesine kadar yükselmiş durumda. Fiyatımız ise 64.769 bölgesinde. Sonrasında indikatörümüz hafif bir geri çekilmeyle beraber tekrardan iki defa yukarı yönlü bir hareket yapıyor. Ama bu süre zarfında indikatör daha düşük tepeler yapıyor. Fakat fiyatımız daha yüksek bir tepeler yapıyor. Bu da bizim için negatif uyumsuzluk anlamına gelmektedir. Formasyon olarak sizlere göstermek istiyorum. Herhangi bir zaman diliminde var mı diye bakalım. Evet, şurası olabilir. Bakın şimdi. Buradaki indikatörde de yine fiyat için kullandığımız bazı formasyonları kullanabiliriz. En çok kullanılan ikili dip ve ikili tepedir. Mesela burada çok güzel gözükmese de bir ikili dip formasyonu var. Buradaki formasyon kırıldıktan sonra veya ikili tepenin üstüne çıkıldığı takdirde bu bizim için bir alım fırsatı da olabilir. Tam tersine ikili tepe formasyonu olduğu zaman da bizim için bir satış sinyali olabilir. Mesela ikili tepe içinde şöyle bir bakalım nerelerde var. Evet, şuradaki seviyeye bakın. Burada fiyatımız, indikatörümüz daha yüksek tepe yapıyor. Sonra ikili tepeyle beraber aşağı yönlü bir düşüş hareketi geliyor. Mesela 29 Eylül tarihine baktığımız zaman burada tam olarak şurada indikatör ikili tepeyi onaylıyor ve fiyatımız 66.000 seviyesinden 59.000 seviyesine kadar aşağı yönlü düşüş göstermiş oluyor. Anlık olarak günlükte baktığımızda ise şu an indikatör eksi 72 bölgesinde, eksi 80 bölgesine çok yakınız. Eksi 80'e geldikten sonra bu bizim için bir alım fırsatı olabilir. Ve mum formasyonuyla beraber burada çok güzel bir yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Örnek verecek olursam. Çünkü en son fiyat 90.000 dolara düştüğü zaman özellikle şu konumlarda yine eksi 80'in aşağısına düşmüştü. 105.000, 106.000 dolar seviyesinin üzerine çıkıldığı zamanda da eksi 20 seviyesinin üzerinde satış bölgesi olduğunu bizlere göstermişti.
Bunun dışında bu indikatörümüzün bazı ayarları var. Burada periyot olarak 21'i tercih ediyoruz günlükte. Ama siz isterseniz 14 günlük periyot olarak da kullanabilirsiniz. Kısa vadeli işlemlerde 7 veya 10 günlük periyotlar da kullanabilirsiniz. Veya 21 veya 28 günlük periyotları da kullanabilirsiniz. Yani kısa vade için 7-10 gün, uzun vade için 21-28 gün tercih ediliyor. 14 günlük periyotta orta vade için düşünebilirsiniz. Ekstradan bu indikatörümüz 4 saatlikte ve günlükte en yüksek başarı oranına sahip zaman dilimleridir. Bunu da unutmayınız. Ekstradan buradaki indikatörü daha kolay kullanabilmek için 50 günlük veya 200 günlük hareketli ortalamalar ile de destekleyebilirsiniz. Aşırı alım veya aşırı satım bölgelerinde uzun süre kalabilir. Bu da zamanlamayı veya yanlış bir yerde alım yapmayı veya satış yapmayı bizlere yönlendirebilir. Mesela örnek verelim hemen. Hemen hemen Kasım ayı boyunca eksi 20'nin üzerinde kalmışız. Ve bu süreçte ilk eksi 20'nin üzerine çıktığında fiyat 75.000 dolarken eksi 20'nin aşağısına ilk kez düştüğü zaman fiyatımız 95.000 96.000 dolar bölgesindeydi. Ona da dikkat ediniz. Peki hocam, RSI ile bir benzerliği var mı bu indikatörün? Tabii ki var. Her ikisi de momentum indikatörüdür ve fiyat hareketlerinin hızını ölçer. İkisi de aşırı alım ve aşırı satım seviyelerini belirlemek için kullanılır. İkisinde de uyumsuzlukla pozisyon açılabilir. Farklılıklara gelecek olursak, Williams Percent fiyatın belirli bir zaman aralığındaki en yüksek ve en düşük seviyelerine göre hesaplanırken, RSI fiyat değişimlerinin büyüklüğünü temel almaktadır. Williams Percent indikatörü hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayınız. Ekstradan kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolara en kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.